Totem altı on ikiden selamlar, sevgiler. Fenerbahçe'miz sekizinci haftada, dokuzuncu hafta mı? sekiz, sekiz, sekizinci haftada
Hiç bilmiyorum vallahi ben de.
<laughs> Kasımpaşa'yı
<laughs>
iki sıfırla geçti.
sekizde sekizde sekiz. dokuzsa dokuzda dokuz, onsa onda on.
dokuzda dokuz.
Gelene gidene vuruyoruz.
İsmail Hoca on altıda on altı yaptı bu sene. Bir acayip Fenerbahçe'miz ya. Ne diyorsun Serhat?
Gerçekten enteresan. Yani artık maç içerisinde ben maçı izlemeyi bıraktım. Mete Kalkavan'a odaklandım, saçlarına. O nasıl bir saç abi? <laughs> Allah aşkına o nasıl bir saç ya? Winning Eleven'da vardı böyle saçlar. Winning Eleven'da Salgado'nun saçlar böyleydi.
<laughs> Ya şey, takım iyi olunca konuşacak bir şey bulamıyoruz değil mi?
Şu anda gerçekten takımla ilgili ne söyleyeceğim onu bilmiyorum.
Yani değerlendirecek bir şey yok.
Maç
Her şey dört dörtlük. Kaçan gollerin haddi hesabı yok.
hiçbir şey yok. İşte
İkinci yarı dört beş tane net gol kaçtı. İlk yarı iki üç tane var. Yani hani işte maçın hakkı yedi sekizdi. iki oldu olsun. Hani bu bizi mutsuz eder ama Fenerbahçe taraftarını mutsuz eder aslında.
iki oldu.
Yani bu böyle gitmesin ha. Yani hani niye dört olmadı beş olmadı diye <laughs> bu sefer mutsuz oluruz yani buna alıştıktan sonra.
Aslında doğru diyorsun. Sonlarda biraz gerildim ben kaçan gollerde. Özellikle Michy Batshuayi kaçırdıkça ayrı bir geriliyoruz sanki. O bir vücut dili bizi biraz rahatsız ediyor.
Ya evet, bir Batshuayi üzerinden belki negatif yorumları, yani nasıl diyeyim, negatif noktaları değerlendirebiliriz. Ya Batshuayi'nin Batshuayi tat vermiyor ya. Hem vücut dili hem kaçırdığı goller.
Sıkıntı var Batshuayi'de. Yani hakikaten ama şey, bu tip davranışlar takım içerisinde değer ve davranışlar, hani sadece yetenek değil, meziyet değil, aynı zamanda değer ve davranışlar da önemlidir yani.
Evet ya.
Bu orada biraz sıkıntısı var Batshuayi'nin. E, takım iyi gidiyor işte, o takımın bir parçası olmaya çalış. Belli ki çok maçlarda görev alacaksın. Elinden geleni yap ama vücut dili hareketleri belki yanılıyor olabiliriz.
Ya.
Hani gol kaçırdı diye diye olabiliriz ama vücut dili birazcık rahatsız edici. Yani bakalım İsmail Hoca çözer ya.
Evet, İsmail Hoca çözer diye çok inanılmaz bir aşırı güvenimiz var İsmail Hoca'ya. Maçı
Keşke Umut girseydi yani. Umut girse bir tane atardı.
işte yani hani orada nasıl yönetiyor? Belki Batshuayi hiç girmese daha da büyük problemler <laughs> olacak, bilmiyoruz ki yani.
Abi yani ne bileyim gerçekten hakikaten böyle oyuncu problem ya.
İsmail
Hakikaten soksan ayrı dert, sokmasan ayrı dert. Ee, hakikaten umuyorum çözülür bu problem yani. Küçük şeylere takılıyoruz belki ama şu anda gördüğüm tek sıkıntı bu takımda <laughs> yani Batshuayi. Başka bir şey yok. Ne konuşalım?
Maçı
İşte yayına girmeden de konuştuk. Şimdi oyuna başlıyoruz. Üstünüz zaten. Yani kazanacağımız yüzde yüz belli. E ben ne yaptım?
Evet.
Açtım bir iki tane bira. E yani keyfini çıkarmaya çalıştım. E, gol geldi o arada. E yani devre arası oldu.
Ligde ilk on dakikada en çok gol atan takım Fenerbahçe'ymiş.
Evet.
E normal, iyi başlıyoruz.
Baş.
Ciddi bir presle başlıyoruz. Boğucu başlıyoruz. O arada golü buluyoruz. Zaten rahatlıyoruz ondan sonra da. Çok usta oyuncular da var. Zeko falan yani. Yaşına bakıyorsun, otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşında. Yanında yirmi üç yirmi dört yaşında genç oyuncularla ikili mücadeleye giriyor. Vücudunu falan o kadar doğru kullanıyor ki. İkili mücadeleye giriyor. İkili mücadeleye alıyor. Dönüyor. Ters ayağıyla ters tarafa bir top atıyor. yüzde yüz pozisyona sokuyor. Çok enteresan abi yani. Hakikaten maç içerisinde de konuştuk ya şimdi. E, Sadık Çiftpınar dediğimiz adam üç sene önce kurtarıcı olarak geldi bize yani. Nereden nereye? Sadık Çiftpınar bugün bir tane top attı, gördün mü? Ters sol tarafa iki oyuncunun arasına düştü. İkisi de alamadı. <laughs> Kasımpaşa'nın.
Kimlerle oynadı?
Abi, abi kimlerle oynadık ya?
Maçı, maçı izlemeyenler için şöyle özetlersek Fenerbahçe yine e, her hafta hatta her maç olduğu gibi maça çok hızlı başladı. İlk beş dakikada altı dakika altıncı dakikada ilk golü buldu. Daha sonra kaçırdığı pozisyonlar var. Son ilk yarının son on dakikası e, biraz böyle hani rolantide giderken kazandığımız bir penaltı. Gerçi o bölümde İrfan'ın da kaçırdığı bir şut var. Hep pozisyon oldu aslında yani. Hani böyle bazen b- b- bazı bölümler oluyor. altı yedi dakika hiç böyle hani Fenerbahçe devamlı top kazanıyor. Çok hızlı kazanıyor. Hani bir şey vardır ya, altı saniyede top kazanmak. Fenerbahçe onu bir <laughs> saniye falan düşürdü herhalde. Yani inanılmaz hızlı top kazanıyoruz.
İsmail Hocam düşürdü.
Yani çok çok enteresan. Ee, bazı bölümlerde böyle hani maç rolantide gidiyor gibi ama birden e, hızlanınca pas temposu çok rahat pozisyon yakalıyor Fenerbahçe. İlk yarı iki sıfır tamamladı. Temdit <laughs> penaltısı, Allah'ım yarabbim. Temdit <laughs> maçı anlatması ısrar, ısrarla temdit penaltısı diye diye.
Ben duymadım onu. Benim spiker farklı.
Ya penaltı abi işte. Kaza orucu gibi ne o ya? Temdit penaltısı, <laughs> temdit penaltısı. Ben de bir şey oldu zannettim ya. Yani ne, ne ki diyorum temdit penaltısı. <laughs> Allah Allah.
Hay Allah ya.
İkinci yarıda Fenerbahçe yine hızlı başladı. Kaçırdığımız goller. Ee, ilk aklıma gelen Tadic'in, Batshuayi'nin iki tane kaçırdığı, Zayt'ın kaçırdığı dört tane var. Bir tane Dzeko mu vardı bilmiyorum, hatırlayamadım. Dört beş tane de ikinci yarı kaçırılan var.
Zayt'ın kaçırdığı.
Kasımpaşa'nın ilk yarı bir şutu Livakovic'in kurtardı.
Batshuayi üç tane kaçırdı.
Onun dışında başka bir şeyi yok Kasımpaşa'nın. Ee, yani çok hani böyle bir dakikada maçı böyle özetleyebiliriz herhalde, değil mi? Yani hani
Abi zaten yani maça öyle bir başlıyoruz ki inanılmaz bir baskı. E, şunu da söylemek lazım. Türkiye Ligi'nin kalitesi, e, Anadolu takımlarının kalitesi eskisi gibi de değil. Şu an ciddi de bir fark var.
evet.
Fenerbahçe ve Galatasaray biraz farklı bir seviyede oynuyor ama yani oyun başlıyor. Aynı zamanda şey de takım, e, Savaş, sert ve hakikaten çok tecrübeli ve hakikaten lider vasıfı çok oyuncu var. Şimdi daha e, Ziku'yla e, Diğer stoperin adı neydi bizim ya? <laughs> Diğer stoperin adı.
<laughs> Dzeko. <laughs> Şey B K, B K, Dzeko diyorum.
Be- Zico ile Becao zaten oyunun başında abi yıldırdı Kasımpaşa forvetleri.
B K ile Umut.
Yani sürekli tepesindeler ya.
Evet.
Çok sert oyuncular bir de ikisi de. Hani ayağını sokmasa kafasını sokuyor. Kafasını sokmasa bacağını sokuyor. Yani hakikaten yıldırdılar. Rakip sindi zaten. Ee, ve İsmail Hoca'nın da böyle bir maç öncesi bir tavrı var. Böyle bir çok hani böyle çok da böyle mazlum, çok mülayim sıkıyor rakip teknik direktörün eline. Hani şey gibi böyle. İsmail Hocam bir rakiplerin şeyini çözmüş yani böyle bir bug'ını bulmuş. Ben bunu böyle düşünüyorum yani bunu.
Evet.
Hani normalde Fenerbahçe'ye karşı hep hep anlatılan hani eski futbolcular da anlatır ya Fenerbahçe maçında biz başka hazırlanırız. Fenerbahçe maçı farklıdır Anadolu'da, Anadolu takımlarında ekstra prim gelir, oyuncular kendini göstermek ister. Bu bir gerçektir. Oyuncuların kabul ettiği bir gerçektir. İsmail Hocam da biraz ona oynuyor galiba. Yani böyle biraz daha böyle mülayim tavırlar. Yani maç öncesi bir el sıkışması vardı Kasımpaşa Spor hocasıyla. Yani sanki böyle sanırsın ki İsmail Hocam'ın evi yanmış öyle gelmiş. Böyle bir moral bozuk bir şey. Rakibin de motivasyonu düşüren ya da bize karşı böyle motivasyonu arttırmayacak halleri de var İsmail Hoca'nın. Yani e, oyunun başından biz sadece artık keyif almaya odaklanıyoruz. Maçı kazanacağımızı biliyoruz. Bundan sonra nasıl olacak? Bu lig nasıl olacak? Belki onu konuşabiliriz. Yani belli ki Fenerbahçe ve Galatasaray kolay kolay puan kaybetmeyecek. E, bu tip ligler mesela zamanında Portekiz'de bunun örneği vardı. Porto Benfica alır, sürklase ederdi ligi. Yani e, anca bir iki beraberlik. Kendi aralarında oynadığı maçlar belirleyici olurdu. E, sanıyorum bu sezonda öyle olacak. Yani derbiler ve özellikle iki takımın kendi arasında oynadığı maçlar bir miktar belirleyici olacak gibi duruyor.
Ne olacak? Her zaman derbiler önemli.
Uzun maratonda ama
Geçen sene derbilerde kazanamadık. Bundan sebep zaten şampiyonluğu kaybettik. O yüzden derbiler
aynen öyle.
derbiler.
Aynen öyle abi. Ya bakalım derbilerdeki performansımız nasıl olacak? Zor maçlarda daha böyle bir, bir miktar daha stres arttığı zaman nasıl olacağız ama bu gidişat mükemmel. Umuyorum böyle devam ederiz. Bakalım yani şimdi çok da erken havaya girmemek lazım belki ama çünkü geçen sene de hatırlarsan bu dönemleri müthiş geçtik. Dünya Kupası'na kadarki dönemde artık olayı bitirdik havasındaydık. Umuyorum bu sene aynı şey olmaz. Aynı zihinsel çöküş olmaz takımda.
Ya şimdi geçen seneden farklı.
Yani bu takım böyle devam ederse, çünkü şuraya bağlayacağım. Bu takım böyle devam ederse biz e, UEFA Konferans Ligi'nde de çok ciddi bir favoriyiz. Yani şu anda bahis sitelerine baktığınız zaman ikinci sıradayız.
Evet. Hı hı.
En yüksek şans veren ikinci takımız. Yani o dolayısıyla oralarda da şansı zorlayabiliriz. E, çok farklı bir sezon izleyebiliriz. Umarım o zihinsel çöküş, zihinsel e, takım oyuncuların performansındaki çöküş gerçekleşmez.
E, bence
Olmayacak gibi düşünüyorum ben bunu. İsmail Hoca'ya güveniyoruz o anlamda ama bakalım. Yani umuyorum böyle devam ederiz. Böyle devam edersek çok farklı şeyler izleyebiliriz bu sene. Hakikaten yani.
e, geçen seneyle kıyaslarsak e, bence iki nokta var. Bir, e, Jesus, ya şeyi bilirsin, e, eski Beşiktaşlı yönetici vardı. Erdal Torunoğlu mu? Torunoğulları mı? E, YouTube'da denk geldi.
Evet.
Atakurt'ta konuşmuş. E, onu izledim. Jesus'un da arkadaşıymış.
Evet.
Büyük bir çevresi varmış. Jesus için şey dedi. Ya dedi, Türkiye Ligi'ni biraz ciddiye almadı dedi. Geçen sene ben hep şey diyordum.
Artist.
Rakiplere çalışmıyor Jesus diyordum. Ee, yani rakiplere önlem almıyor. E, Fenerbahçe'nin ne oynadığı artık ortaya kondukça rakipler ona göre oynamaya başladı.
Abi bence
Bir şey diyordum, buyur.
bence o devre arası bir de yani Dünya Kupası arasında bir teklif de aldı. Arabistan'a gideceği belliydi onun gelecek sene için. Yani oradaki performansı da çok düştü. Hiç umursamamaya başladı. Takım ciddi düştü Dünya Kupası'ndan sonra.
Evet. Yani, yani bu İsmail Kartal'da Kartal'da ol, olmayacaktır diye düşünüyorum.
Ondan dolayı olabilir yani o. Takımdaki düşüş de.
Bir de oyun, iki farklı oyun var abi. Yani e, şeyde e, bakıldığı zaman Jesus'un oyununda ben o zaman hani geçiş oyunu mu adı yoksa kontra atak mı? Hani böyle şeylerimiz oluyordu. Ben kontra atak oynuyoruz diyordum. Hani artık belki kontra atağın adı geçiş oyunu oldu. Neyse bilmiyorum. Ee, yani rakibin yaptığı hatalardan veya rakibi hataya zorlayarak kazanılan toplardan gol e, buluyorduk geçen sene. Ama bu sene öyle değil. Bu sene hakikaten Fenerbahçe e, Obradovic'in setleri gibi <laughs> yani belirli bir e, nasıl diyeyim organizasyonlarla pozisyon buluyor ve sonuca gidiyor. O yüzden geçen sene gibi olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Hem İsmail Kartal fonksiyonu hem de oynadığımız futbol.
Umarım. Umarım. Ya zaten çok kaliteli oyuncularımız var. Bu adamları kaleye yakın topla buluşturduğun zaman bir şey yapıyorlar yani. Umuyorum da böyle devam eder bu takım. Ya aynı zamanda şeyi de yani şimdi yedekten gelen oyuncular da bugün Osayi yok, fark etmiyorsun bile yani. E, Kent giriyor, makina gibi adam. Yani gerçekten bu müthiş bir şey. İşte bir maç önce bakıyorsun Spartak Trnava'ya gidiyorsun. Tamam hani deplasman, Slovakya vesaire. King çıkıyor. İki tane, bir tane muhteşem gol atıyor falan. Yani hani o, o oyuncuları da işin içerisinde böylesine tutabilmek büyük bir meziyet. Bakalım ama farklı bir lig izleyeceğiz, orası kesin. Yani çünkü Galatasaray da çok iyi gidiyor. Biz de çok iyi gidiyoruz şu anda. İki takım da kolay kolay puan kaybedecek gibi değil. Bakalım Aralık ayında bir karşı karşıya gelelim. Orada bir miktar şey belli olur. O çarpışmada kim ayakta kalacak? O önemli olacak yani orası. O derbi maçları özellikle. Çünkü kazanan büyük avantaj yakalayacak yani rakibi karşısında.
Evet, yaşayacağız, göreceğiz. O zaman eyvallah İsmail Hoca diyoruz. on altıda on altı. Ee, var mı ekleyeceğim bir şey? Benden bu kadar.
Abi Mete Kalkavan, Mete Kalkavan'ın saçları gerçekten çok can sıkıcı ya. Onları kestirir inşallah yani. Sen takılmadın mı maçta?
Ya Gördüm de işte. Yani. Abi, ya fark ettim yani de ne, ne diyeyim işte.
Abi bu bir süreçti ama bak benim iki bin yirmi ikide attığım mesajı hemen gördüm orada, gösterdim fark ettiysen.
Yani işte, evet.
Yani bu bir, bir uzatmaya başladı falan.
Baş, evet.
Şu an çok kötü. Umuyorum birisi uyarır ve gerçekten bu sıkıntıyı bizi şey yapar yani Mete Kalkavan. Beni çok müthiş rahatsız etti.
Abi doğru,
Oyuna konsantre olamıyoruz abi.
doğru kararlar
<laughs>
saç başı çok da önemli değil benim için ama doğru kararlar versin.
Saçlar falso.
Evet.
Başka bir şey kaldı mı ya maçla ilgili konuşmadığımız?
Bu kadar.
Ne konuşacağız abi?
Her şey yolunda.
Dolu dizgin gidiyoruz ya.
Her şey dört dörtlük. Evet, doğru düzgün gidiyoruz. Ee, o zaman ya ben son bir iki cümle de İsmail Yüksek için söyleyeyim.
<laughs> Bunu bekliyordum ben ya. Olacak ya. İsmail Yüksek'e bir şey gelecekti ya.
Yani helal olsun.
Bugün muhteşem bir top attı. Yani Zeko'yu karşı karşıya bırakabileceği yerde arkasına bıraktığı top Zeko ayağına dolandı. Hani <laughs> Zeko gibi oyuncunun ayağına dolandı o top ve Zeko bir şekilde penaltı aldı yani. İlginç.
İsmail Yüksek, İsmail Yüksek Fenerbahçe'nin gelecekteki kaptanı. Ben sadece öyle diyorum. Ee, helal olsun. Buradan Burak Metin, Metin Burak Serin'e de selamlar olsun.
İnşallah inşallah.
Benden bu kadar. Var mı ilave edeceğim bir şey?
Abi benden bir şey, benden yana bir şey yok.
O zaman
Bilmiyorum ki ne ekleyeceğiz abi.
o zaman herkesi Totem altı on iki ile kalın, çubuklu yaşayın diyelim. Görüşmek üzere.
Herkese ve şunu hatırlatalım.
Hı.
Lütfen buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basın yani.
Sizi de <laughs> sanmıyorum.
<laughs>
Görüşmek
Kendinize iyi bakın. Müthiş bir hafta olsun inşallah. Hadi bay bay.
üzere.